Ama bu evde doğmuş anam beni. Bu evde büyümüşüm. Anam, babam hep bu evde doğmuş, büyümüş. Bu evde hepsi ölmüşler. Şimdi de ben büyüdüm, bu yaşıma geldim. Öylece. Dedi babam ki Atatürk bir gün fabrikaya gelecek. Ağladım ki ben de geleceğim. Babam dedi fabrikaya uşak almasa. Yok, ben de geleceğim. Gittik, Atatürk geldi bahçeye, şeniki dolandı. Geldi benim de yanağımı sıktı. Sen buraya neye geldin? Dedim ben de seni görmeye geldim. Sen beni ne biliyorsun? Dedim babam dedi ki o bizim paşamız. Ben de sevindim seni. Ağladım. Babam beni buraya getirdi. Aferin, aferin dedi, yanağımı sıktı. Aman öldüğü zaman o ben babamdan çok ağladım. Çok ağlardım. Vallahi götüreydiler ölürdüm. Çok ağlardım.
Üzüldüm, ağladım. Bir gayesi vardı, gayesi. Gayesiye de yaslandım, hiç unutmam. Ağlaya ağlaya eve döndüm. Büyüklerimiz, amcalarımız, babalarımız, dedelerimiz hep gitti.
Nasıl dağda gezdim, nasıl ormanda gezdim, nasıl çile çektim, nasıl yani yemeksiz kaldım, nasıl elbisesiz kaldım, nasıl parasız kaldım, nasıl yetim besledim. Bu hap var. Bu hap var üstüme geçti. Yine bunu şükür Allah iman versin.
Beraber valla işe gidiyordu. O kazma yapıyor, biber yapıyor, harmanlara gidiyor. Ne bileyim. İş çok idi. Evet, şimdi iş yok. Ben çok çalışıyordum. Az gece gün, gece kalkıp yukarı ekmeği pişiriyordum. Hamur yoğuruyordu. Ekmeği göndereyim, getireyim.
Av loko dasto. Av loko i marij dike, o i rizke, ma görüntü. İ min dişi, i ma kitayı ka mar i mxwar dika bovê milkî vergiyo por vagirê bira her kes kî xaw kin hawk don ma xwedê lê rozî wekin nadan ma jambî çi newanga milkê bovê niye wino bovê vir por vagirî xwar kirin xwedê bîrê were ma ji xwedî kino ke bîrê nos yê ma bov cin dewleta ma xwedî kay dê çirka newanga xwedê kêmî hukmotê ji qe neda wela ku ji xwe naçar be jolê bifikire.
Atatürk Qurbê te bîrê min ame.
Pir waxt. Tada bîrom da çuye. Kurtane. <laughs> Kurtane. Atatürk ha qurba ha. Valla qurba Atatürk mi işte ibe gende de rasme gende yani tikan bim kam çün hako. Maddiye dara ve çima darım bik. E kurban bim Atatürk işte Atatürk am feltondu. Kam feltondu.
Günlere gerçektir. Gün nasıl gelse. Bir yeri görmemişim. Ha, doğmuşum, büyümüşüm, doğmuşum, büyümüşüm ama buradayım. Bir yere ne gitmişim ne görmüşüm.
Min nav bîstî.
Tu nav bîstiye? Tu çi wext bîst? Çi kiriye Atatürk? Çi iş kiriye?
Atatürk?
Ha.
Li ma jî çi rindî ku xwe kiriye Atatürk çi kiriye? Î rind biye doyê.
Ha.
Gotin î rind e rind a jî demê rind e.
Dünya kara yasa girdi. Aşık Veysel çok maniler söyledi. Atatürk'ün eserleri söylenecek bundan sonra. Ah çekti vatan ağladı. Her yerde işitti ağladı. Anladın mı? Atatürk'ün duy biliyorum Allah'ı. Cennet mekan olsun. O olmasaymış da.
Atatürk'ün öldüğünü iyice bilmem de anam ağladı cami önünde. Kalktı anam beni kalkınca düştüm o kadarcık bilirim. Ağlıyor ya kim ağlarsa yine bilmem.